Saygıdeğer basın mensupları, değerli misafirler. Bu önemli günde bizleri yalnız bırakmadınız, geldiniz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Bugün burada toplumun sesi, vicdanı ve bilgiye erişim kaynağı olan gazetecilerimizle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle bu önemli mesleği icra eden tüm gazetecilerimizi yürekten tebrik ediyorum. Basın demek demokrasinin ve özgür toplumların en güçlü yapı taşlarından biridir. Gazetecilerimiz halkın talep ve isteklerini ilgili mercilere ulaştıran bir köprü vazifesi görürken aynı zamanda toplumun doğru bilgilendirilmesi konusunda büyük bir sorumluluk üstlenmektedirler. Bu özverili çalışmalarıyla basın mensuplarımızın halkın bilinçlenmesine ve demokrasinin güçlenmesine katkı sağlamaktadırlar. Kıymetli basın mensupları, doğru ve tarafsız habercilik toplumu aydınlatır ve demokrasiyi güçlendirir. Gazetecilerimiz hakikatin savunucusu olarak kalemlerine cesaretle taşımakta, halkın bilgiye ulaşma hakkını layıkıyla yerine getirmektedirler. Bu duruşlarıyla basın mensuplarımız toplumun güvenini kazanmaktadırlar. Filistin'de, Gazze'de şehit olan gazetecilerimizi de buradan almak istiyorum. yüz doksan beş gazetecimizi ve habercimizi Gazze'de şehit verdik. Bizler de özgür ve güçlü bir basının sağlanması adına üzerimize düşen her türlü desteği vermeye kararlıyız. Gazetecilerimiz ve kıymetli basın mensuplarımız mesleki faaliyetlerini güven ve huzur içinde gerçekleştirmesi için her zaman yanınızda ve sizlerle, sizlere destek olmaya devam edeceğimizi vurgulamak isterim. Değerli dostlar, gazetecilik mesleği bilgi aktarmanın çok ötesinde bir misyon taşır. Bu meslek tarafsızlık, doğruluk ve vicdan ile hareket ederek topluma hizmet etmeyi gerektirir. Bu misyonu yerine getiren tüm gazetecilerimizi yürekten kutluyor ve kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Bugün burada bu onurlu mesleği icra eden gazetecilerimizin çalışmalarını takdirle karşılıyor, hakikate ışık tutan bu mesleğin önemini bir kez daha vurguluyorum. Sözlerime son verirken on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüzü en içten dileklerimle kutluyor, kalemlerinizin daima hakikati aydınlatan, milletimize rehberlik eden güçlü bir meşale olmasını temenni ediyor. Hepinizi, hepinize teşekkür ediyorum.